Canlı alemleri ve özellikleri. Günümüzde canlılar sistematik karakterlerine göre altı alem altında sınıflandırılır. Bakteriler, arkeler, protistler, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar. Sınıflandırmada kullanılan bu alemlere baktığımızda sevgili arkadaşlarım, bakterilerin ve arkelerin prokaryot, protistler, bitkiler, mantarlar ve hayvanların ökaryot hücre yapısına sahip olduğunu görüyoruz. Şimdi özet olarak bir grafik adı altında Milli Eğitim Bakanlığı Müfredat kitabı bu alemlerin özelliklerini birkaç cümleyle özetlemiş. Daha sonrasında da tekrardan bu alemlerin genel yapısına derinlemesine girmiş. Bakın, bakteriler alemi tek hücrelidir. Birçok ortamda bulunur. Yararlı veya zararlı türleri vardır. D N A'ları halka şeklindedir demiş. Arkeler yine tek hücrelidir. Ekstrem ortamlarda bulunur. Bilinen hastalık yapıcı türü yoktur. D N A'ları halka şeklindedir demiş ki prokaryotlarda halkasal şekilde D N A, genetik materyal gördüğümüzü biliyoruz. Ökaryotlarda da genellikle doğrusal şekilde D N A gördüğümüzü söylememiz lazım. Protistler tek veya çok hücreli türleri vardır demiş. Ototrof veya heterotrof beslenebilir. Hücreler arası iş bölümü ilk defa bu alemde görülür demiş. Bitkiler çok hücrelidir, fotosentetiklerdir, eşeysiz veya eşeyli üreyebilirler. Nişasta depolar selülozdan yapılmış hücre duvarları vardır demiş. Mantarlar tek veya çok hücrelidir. Ayrıştırıcı veya parazit beslenir, sporla çoğalır, glikojen depolar, kitinden yapılmış hücre duvarları vardır demiş. Veya hayvanlar çok hücrelidir, heterotrof beslenir, omurgalı ve omurgasız türleri vardır, glikojen depolar, hücrelerin çevresinde duvar yoktur demiş. Böyle bir özet bir tablo hazırlamış. Şimdi derinlemesine bakterilerin ne olduğunu bir konuşalım bakalım. Bakalım kitabımız ne diyor? Bakteriler prokaryot hücre yapısına sahip tek hücreli mikroskobik organizmalardır. Zarla çevrili çekirdekleri ve zarlı hücre organelleri yoktur. Sitoplazmik organel olarak sadece ribozom taşır. Dünyada birey sayısı en fazla olan canlı grubudur. Bakteriler hücre şekline, solunum ve beslenme tipine, kimyasal boyalarla boyanmasına, hastalık yapma durumuna ve diğer özelliklerine göre sınıflandırılabilir. Bakteriler genellikle hücre zarının dış kısmında proteinle polisakkarit içeren hücre duvarı bulundurur. Ki değerli arkadaşlarım, bunu müfredat kitabınız isim olarak vermemiş ama buna peptidoglikan yapılı hücre duvarı diyoruz. Belki soru bankalarında veya herhangi bir yerde karşınıza çıkabilir. Bakterilerin sitoplazmalarında dağınık halde bulunan ve birkaç bin gen taşıyan halkasal D N A vardır.
Bakteriler hücre içi zar sistemi oluşturamadığından çekirdek zarı ve zarlı hücre organelleri yoktur. Fakat bakın bu yanlış bir e, yanılsamaya müsaade etmemeli. Zarla çevrili organelleri yok ama her yaşayan hücre gibi bir hücre zarları vardır değerli arkadaşlarım. Zaten hücrelerde ortak olarak ister prokaryot olsun, ister ökaryot, hangi canlıya ait olursa olsun mutlaka bir hücre zarı ve içinde bir sitoplazmaya sahip olmak durumunda. Hücresel D N A dışında bazı bakterilerin sitoplazmasında küçük ve halkasal yapıda plazmit adı verilen D N A parçaları bulunur. Plazmitler antibiyotiklere ve kimyasal maddelere karşı direnç kazandıran genler taşır. Bakteriler pasif veya aktif şekilde hareket edebilir. Bazı bakteri türlerinde hücre duvarının üzerinde kapsül adı verilen koruyucu bir tabaka daha bulunur. Kapsül, bakteriyi kötü ortam şartlarından korur. Bakterilerde hücrelerin birbirine tutunmasını, haberleşmesini ve gen aktarımını sağlayan ve hücre zarının dışarıya doğru uzamasıyla oluşan pilus adı verilen uzantılar bulunur. Bazı bakterilerde ise aktif olarak yer değiştirmeyi sağlayan kamçı vardır. Bakteriler uyum yetenekleri yüksek olduğu için hemen hemen her ortamda yaşayabilmektedir. Bakterilerin bazı türleri faydalı, bazı türleri ise zararlıdır. Bakteriler beslenme bakımından ototrof veya heterotrof olabilir. Bazı bakteriler parazit yaşar. Ototrof bakteriler fotosentez veya kemosentez yoluyla besin üretir. Tüm bakterilerde depo polisakkarit glikojendir. Bakterilerin ayrıştırıcı olanları organik maddelerin inorganik maddelere dönüşümünü sağladığından doğadaki madde döngüsünde çok önemlidir. Bakterilerin oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon yapabilen türleri vardır. Fermentasyon yapabilen bakteriler son ürün olarak etil alkol, laktik asit gibi ürünler oluşturur. Oksijenli solunum ve fotosentez yapan bakterilerde E T S elemanları ve gerekli enzimler hücre zarında bulunur. Bazı bakteriler olumsuz ortam şartlarında endospor oluşturabilir. Endosporlar çevresel değişimlere oldukça dayanıklı olup uzun süre bu şekilde canlı kalabilir. Ortam şartları uygun hale geldiğinde endospor durumundan çıkar. Bakteriler mikroskop altında genellikle küre, çomak, virgül ya da spiral şeklinde görülebilir. Bakterilerde basit ikiye bölünme yöntemiyle eşeysiz üreme gerçekleşir. İçerisinde besin elementleri bulunan kültür ortamında bakteriler yaklaşık her yirmi dakikada bir bölünebilir.
Ayrıca bakterilerde genellikle plazmitler aracılığıyla gen transferi yani konjugasyon adı verilen özel bir yöntemle genetik çeşitlilik sağlanır. Bakteri konjugasyonu sırasında birey sayısında artış meydana gelmediğinden bu olay bir üreme şekli olarak kabul edilmez. Bakterilerin biyolojik ve ekonomik önemi. Bakteriler ekolojik anlamda yeryüzündeki yaşamın devamı için gerekli birçok faaliyeti gerçekleştiren çok önemli organizmalardır. Atmosfere yüksek oranda oksijen salarken bazıları atmosferde bulunan serbest azotun ve karbondioksitin organik bileşiklerin yapısına katılmasını sağlar. Bazı bakteriler organik atıkların inorganik bileşenlerine ayrıştırılarak madde döngüsüne girmesinde, ayrıca toprağın zenginleşmesinde ve kirleticilerden arınmasında etkilidir. Bakterilerin organik hatta inorganik bileşikleri parçalayabilen güçlü enzimleri vardır. Doğa dostu olan bu bakteriler doğal ve sentetik atıkların yok edilmesi, işlenmesi ve değerlendirilmesinde ayrıca tarımsal zararlara karşı biyolojik mücadelede kullanılmaktadır. Bakteriler insan sağlığı açısından oldukça önemlidir. Bakteriler hızlı çoğalmaları ve biyoteknolojik açıdan gen nakline uygun olmaları sebebiyle insülin gibi bazı hormonların, büyüme faktörlerinin, antibiyotiklerin, aşı ve serumların, kanser tedavisinde ve kozmetikte kullanılan bazı ilaçların ucuza, daha çok miktarda ve saf olarak üretilmesinde kullanılır. Bazı otobur canlıların sindirim sisteminde yaşayan yararlı bakteriler selülozun sindirimine yardımcı olurken insanların kalın bağırsaklarında yaşayan bakteriler B ve K vitaminlerini üretir. Bakteriler mayalanma yapabilme yetenekleri sebebiyle gıda sanayisinde kullanılır. Sütün yoğurt veya peynire, glikozun etil alkol veya sirkeye dönüşmesinde ve turşu üretiminde bakterilerden yararlanılır. Bilinen en güçlü nörotoksin bir bakteri tarafından üretilen botulinum toksinidir. Bu madde sinirle kas arasındaki iletişimi durdurmaktadır. Çok güçlü bir zehir olmasına rağmen botulinum toksini yüzdeki kırışıklıkların önlenmesinde, şaşılık, migren ve aşırı terlemenin tedavisinde kullanılmaktadır. Bazı bakteriler tüberküloz, tetanos, ülser, menenjit gibi hastalıklara neden olur. Bu bakteriler ürettikleri toksinle organizmaya zarar verir. Bu özellikleri sebebiyle bazı bakteriler genetiği değiştirilerek biyolojik silah yapımında kullanılmaktadır. Ayrıca dünyada dostluk ve barışın bozulmaması için biyolojik silahlar kullanılmamalıdır. Arkeler bin dokuz yüz yetmişlerde mikrobiyologların gen dizilimlerini ve küçük ribozomal R N A parçalarını kullanarak prokaryotları karşılaştırmaları canlıların sınıflandırılmasında bilimsel bilginin sınanmasını, düzeltilmesini ve yenilenmesini sağlamıştır. Yapılan çalışmalar sonucunda arkeler, metabolik, hücresel ve genetik özellikleri dikkate alınarak bakterilerden ayrılmış ve ayrı bir alem altında incelenmeye başlanmıştır. Arkeler bazı özellikleri bakımından ökaryotlara benzeyen tek hücreli ve prokaryot hücre yapısına sahip mikroskobik organizmalardır.
Arkeler çok sıcak ve çok soğuk, yüksek ve düşük pH 'la, yüksek tuz gibi ekstrem ortamlarda yaşayabilen, diğer canlıların dayanamayacağı zorlu çevre şartlarına uyum sağlamış organizmalardır. Genelde yaşadıkları ortamların özelliklerine göre gruplandırılıp adlandırılır. Arkeler, bakteriler gibi halkasal şekilli bir D N A taşır. Ancak birçoğunun D N A'sı ökaryot hücre D N A'larında olduğu gibi histon denilen özel proteinlere sarılmıştır. Bazı arkelerde bakterilerde olduğu gibi plazmit D N A'ları bulunabilir. Bunlar gen transferi yani konjugasyon yöntemiyle bir arkeden diğerine aktarılabilir. Arkelerin ribozomları daha çok ökaryot hücre ribozomlarına benzediğinden bakterilerden farklı olarak antibiyotiklerden etkilenmez. Günümüzde tanımlaması yapılan arkelerin hastalık yapıcı ve endospor oluşturan formları yoktur. Arkelerin biyolojik ve ekonomik önemi. Arkeler okyanuslarda, tuzlu göllerde, kaplıca sularında, bataklıklarda, kirli sularda, buzullarda, insanın kalın bağırsağında ve derisinde, karıncaların ve otobur canlıların sindirim sisteminde yaşar. Otobur canlıların sindirim sisteminde selüloz sindirimine yardımcı olur. Çok tuzlu ortamlarda yaşayabilen, çok sıcak ortamlarda yaşayabilen, metan gazı üreten arke türleri vardır. Arkeler doğadaki azot ve karbon döngüsünde görev yapan ekolojik bakımından çok değerli canlılardır. Arkelerden metallerin zehirleyici etkilerinin yok edilmesinde, kalitesi düşük olan metallerin zenginleştirilmesinde ve saflaştırılmasında, sanayi ve evsel atık sularının arıtılmasında, çöplerin ayrıştırılmasında, çöplerden metan gazı, gübre, biyoyakıt gibi ürünlerin elde edilmesinde ve biyoteknolojide yararlanılmaktadır.